Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube arkadaşlarım, kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine yorum yapan, beğeni yapan, paylaşım yapan tüm arkadaşlarıma, YouTube arkadaşlarıma tek tek teşekkürler ediyorum. Evet, e, şimdi de kolektifimize Boğa burcumla devam edeceğiz. Evet sevgili boğalar, bakalım seni e, bu aralıkta neler bekliyormuş. Hep birlikte kolektife bir bakım yapacağız. Hadi bakalım, niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da ne yapıyoruz? Evrene gönderiyoruz. Hadi bakalım boğalar. Evet sevgili boğa. Bak ee, şurada karmaşık bir kalabalığın var, tamam mı? Kalabalığın içinden çıkıyorsun. Bak bir sürü kalabalığın içinde bir tartışman oluyor, tamam mı? Bu aile tartışması olabilir. Eee, kalabalık familyeden bahsediyorum. Yani büyük aileden bahsediyorum. Büyük aile kalabalığı yaşayıp e, iki eş konumu gösteriyor burada. İki eş konumu burada ortak bir karar vereceksiniz. Eğer veremediğiniz aile konusunda bir tartışman varsa e, ya da bir e, fikir ayrılığına düşmüşsen yalnız kalıp ikiniz tekrar karar vereceksiniz. Yani ortak noktayı aile konusunda problem yaşayan sevgili boğa. Bak şurada aile içinde tartışman var. Fakat bu tartışmadan çıktıktan sonrasında şurada siz ikiniz karar vereceksiniz ve anlaşamadığınız o konuda tekrar e, baş başa bir konuşmanız gerçekleşecek. Öncesinde şurada anlaşamamışsınız, tamam mı? Büyük bir karmaşa yaşamışsınız aile konusunda. E, büyük bir tartışmanız, fikir ayrılığınız olmuş olsa da e, hepsini saf dışı bırakıp tekrar ikinizin bak şurada ortak noktada buluşuyorsun sevgili boğa.
Bak şurada da ayrı bir kolektifime söylüyorum. Bir yola gitmeye kalkışmışsınız, tamam mı? Birlikte kalabalık bir yol bu. iki, dört, altı kişilik bir yolculuk görüyorum. Tamam mı? altı kişilik yolculukta ortada sizsiniz, tamam mı? Ortada kalabalık bir yola gidip o yolu beraber gideceksiniz ve orada konu sizsiniz, tamam mı? Kalabalık bir yola gittiğinizde konu ve gündem, olay ya da gündemi gerçekleştirecek olan ve sonuç arayan kişi sizsiniz. Ortada sizsiniz. Bunların yardımını alıyorsunuz, tamam mı? Bu altı kişinin desteğini alıyorsun. Bir yola çıkıyorsun. Belki bir hedefin var ya da e, değiştirmek istediğin yer de olabilir. Hane değiştirmek, şehir değiştirmek gibi bir planın varsa evet, bu planı gerçekleştirmende destek beklediğin kişilerden o desteği alacaksın sevgili boğa. Yine şurada da iki tane e, konuşma var. İki kişinin konuşması, karşılıklı konuşma var. Tamam mı? Konuşmak istediğin biriyle uzun uzadıya bir konuşman var. Bu da sağlık problemi olabilir. Sağlık konusunda bir konuşma gerçekleşebilir. Ya da partneriniz, eşinizin bir rahatsızlık geçiriyor olabilir. Onun endişesi içerisinde olabilirsiniz. Ee, ama bu sağlık konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsin ama o sıkıntı devamlılık gerektiren bir sağlık problemi görmedim sevgili boğa. Şurada da ayrı tek başına duran bir tane boğam var. Bu boğam erkek bir boğa, tamam mı? Bir nişan, söz takma, kalbini çıkarıp size verecek kadar duygu taşıyan, taşıyan bir erkek boğamda, boğam sen bir teklif edeceksin, tamam mı? Birine bir teklifin var ama düşüncelerinde üstte duruyor. Yani endişen var, kabul eder mi etmez mi? Karşıtında biraz aralık var. Tam birleşme yok. Şu an için dediğim gibi yeni bir başlangıç için bir adım atmak üzeresin. Bir gül uzatıyorsun ee, karşı cinse.
Şurada da ayrı bir kolektifim var. Bu kolektifim de bak ne kadar iyi niyetli olsan da yaptığın iyiliğe karşılık nankörlük gördüğünü görüyorum. Şuradan ters dönüyor, tamam mı? İyiliğin ters dönüyor. Birine çok güzel bir iyilikte bulunmuşsun ama o sana bu iyiliğin karşılığında nankörlük vermiş, nankörlük getirmiş. Yani sana sırtını dönmüş. Şurada da e, bir yolculuğa çıkacak olan üç kişilik bir kolektifimi görüyorum. üç kişilik bir yolculuğun olacak sevgili boğa. Tamam mı? Uzak bir yere gidiyorsun ama yakın değil. Uzak bir yolculuğun olacak ama bu yolculuk sana bak şurada kurdalem var, hayır getirecek. Şer değil, hayır getirecek. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet. Hayırlı bir yolculuğun olacak. Üç kişilik bir yolculuk, tamam mı? Ama hayırlı bir yolculuk. Hem kurdalem var hem de gemin var. Gemide uzun yolculuk gösterir. Şurada da ayrı bir tane bakın kocaman bir tane fil var. Tamam mı? Fil berekettir. Haneye maddi gelirdir. Onun üstünde yine bir tane tavuğum var. Eğer bir yerden bir alacağın, yüklü miktarda bir alacağın varsa sevgili boğa, onu alıyorsun. Bak birinciyi yüklü alıyorsun. Ee, ikinci gelende biraz ondan daha az bir parça, e, küçük olan e, bir yükün var. Yani hayırlı bir yük, hayırlı bir getirisi var. Tamam mı? Bereketlisin. O alacağını e, birincisi iki parça halinde alacaksın ama birincisi büyük, ikincisi ondan daha az diyebilirim. Eğer bir yerden bir beklentisi olan bir boğan varsa. Evet, hadi bakalım sevgili boğa. Umarım hayırlı bir bakım olmuştur, güzel bir bakım olmuştur. Niyetine dahil olmuştur. Hadi bakalım dileğini tut. Dileğini iki dilek dilemişsin, tamam mı? İki parça dilemişsin ama ikisi de birbirine bağlantılı olduğu için bak tek parça halinde düşüyor. Yani biri olmazsa birinin işe yaramayacağını düşünmüşsün. O yüzden de iki parça halinde, o yüzden de biraz ağır geliyor ama geliyor.
Evet, dediğim gibi aile içinde kalabalığı olan, başta da söylemiştim. Sonra tek başına ikisi burada ortak bir karar verecek. O karar da güzel bir karar olarak gözüküyor. Yine şurada da yolculuğa çıkan üç kişi Ayman açık burada da çıkmış. Orada da yolculuğunuzda da sizi karşılayacak bir bereket görüyorum. Birisini görüyorum. Sevgili boğa. Evet sevgili boğalar, bugünlük de size olan yorumum bu kadar. Umarım faydalı bir bakım olmuştur. Umarım ee, sizi daha iyi hissettirmiştir diyelim, olur mu? Ee, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.